Hayrın ve şerrin Allah'tan olması ne demektir? Kaderle ilgili önceki yazılarda da ifade edildiği gibi kainatta her şey Allah'ın takdiri, dilemesi ve yaratmasıyla olur. İnsanların yaptıkları ve yaşadıkları hayır olsun, şer olsun her türlü fiil Allah'ın takdiriyle meydana gelir. Sizi de yaptıklarınızı da yaratan Allah'tır mealindeki ayet-i kerime bu hakikati çok açık bir şekilde ifade ediyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken önemli bir husus var. Hayrın ve şerrin Allah'tan olması yaratma açısındandır. Yoksa hayrı isteyen de şerri tercih eden de insanın kendisidir. Evet, bütün hareketlerimizi, fiillerimizi isteyen, talep eden biziz. Yaratansa Allah'tır. Allah şerre, kötülüğe razı değildir. Ancak kul cüz'i iradesini ısrarla o yönde kullanırsa Allah da onu o yolda yürütür. O iş için kalkması gerekiyorsa kaldırır, koşması gerekiyorsa koşturur, ona o işi yapması için gereken gücü, kuvveti, enerjiyi verir. Kaldıran, yürüten, enerji veren Allah'tır. Ancak o şerri kazanan kuldur ve sonucunda da o sorumludur. Bunu basit bir misalle anlatmaya çalışalım. Bir baba hiç yürüyemeyen çocuğunu sırtına alıyor ve ona "Söyle, nereye gitmek istersin? Seni gezdireceğim" diyor. Çocuk da "Beni şu dağın zirvesine götür" diyor. Baba çocuğu ikaz ediyor. Orası hem çok soğuk hem de çok tehlikeli. Üşütür hasta olursun veya yorulur yere düşer bir tarafını incitirsin. Seni daha güzel, daha güvenli bir yere götüreyim diyor. Fakat çocuk illa dağa gitmek istiyor. Babası istemeyerek de olsa onu dağa götürüyor. Şimdi bu çocuk dağa ben kendi gücümle çıktım diyebilir mi? Ya da orada üşütse veya bir tarafını incitse babasına beni niye buraya getirdin diye itiraz edebilir mi? Aynen bunun gibi hareketlerimizi, eylemlerimizi yaratan Allah'tır. Ama isteyen biziz. Onun için sonucundan da biz sorumluyuz. İbadetlere, hayır ve iyiliklere gelince onları emreden ve dileyen de Allah'tır, yaratan da. Burada kulun payına düşen sadece hayra yönelmekten ibarettir. Başka bir ifadeyle elinde sadece güzel bir niyet vardır. İnsan bazen kendinde büyük bir güç olduğu yanılgısına kapılabiliyor. Ama aslında Allah'ın inayeti olmasa kendi vücudunu bile idare etmekten acizdir. Örnek mi istersiniz? O halde insan iradesinin en çok söz konusu edilebileceği yemek hadisesini bir düşünelim. Eline aldığı lokmayı hava, su, toprak, güneş, büyüme ve yetişme kanunu olmasa insan nereden nasıl elde edebilecekti? O bir lokmayı ağzına aldı diyelim, Allah tükürük bezlerini, dili, dişleri yaratmasaydı o lokmayı nasıl çiğneyip yumuşatabilirdi?
Lokmayı çiğneyip yumuşattıktan sonra Allah nefes borusunu otomatik kapatıp yemek borusunu açacak mekanizmayı yaratmasaydı o lokmayı nasıl yutacaktı? Şimdi bütün bunlar bir şekilde halloldu diyelim. Asıl işlem lokmayı yuttuktan sonra başlıyor. Yediği bir lokmanın midede eritilmesi, ince bağırsaklar tarafından gerekli besinlerin karaciğere aktarılması, karaciğerde birçok işlemden geçirildikten sonra karbonhidrat, protein ve glikoz olarak ihtiyaç duyulan yerlere kılcal damarlarla gönderilmesi insanın elinde mi? Sadece karaciğerin 300'ün üzerinde görevi olduğu biliniyor. Bütün bunları dikkate alınca insanın gerçek anlamda yemek yedim demesi yalan olur. Bu sözü ancak mecazi anlamda kullanabiliriz. İşin aslını söylemek gerekirse Rabbim bana yemek yedirdi demek lazım. Bir yemek meselesi böyleyse diğer faaliyetlerimizi, eylemlerimizi buna kıyas edelim. O zaman göreceğiz ki bizim elimizde niyetimizden başka bir şey yoktur. O halde sana gelen her iyilik Allah'tandır, her kötülük de nefsindendir mealindeki ayet-i kerimede ifade edildiği gibi her türlü hayır ve güzellik tamamen Rabbimizdendir. Bundan dolayıdır ki insanın yaptığı güzel işler için övünmeye, gurura ve kibre kapılmaya hakkı yoktur. Gerçek bir mümin elinden hayırlı ve güzel bir iş çıkınca bu işe beni vesile kılan Rabbime hamdolsun der, tevazu kanatlarını yerlere kadar eğer ve Allah'a şükreder. Burada bir hususu daha belirtmek gerekiyor. İnsanoğlu zaman zaman hastalık, kaza, deprem gibi musibetlere uğrayabilir. Bu türden musibetlerin de çoğu yine kulun hatalarından kaynaklanır. Başınıza gelen her musibet işlediğiniz günahlar, ihmal ve kusurlarınız sebebiyledir. Hatta Allah günahlarınızın çoğunda affeder. Mealindeki ayet-i kerime bu hakikati ifade eder. Ancak bazen Cenab-ı Hak sırf kulunun günahlarını silmek ve manevi derecesini yükseltmek, ona sevap kazandırmak için de musibet gönderebilir. Böyle bir musibete maruz kalan kul, kendi kusurlarını düşünmeli, varsa tedbir adına onları yerine getirmeli ve dişini sıkıp sabretmelidir. Aşağıda mealini vereceğimiz iki ayet-i kerime bu konuda bizim için en güzel ölçü olsa gerek. Sabırlılar o kimselerdir ki başlarına musibet geldiğinde biz Allah'a aidiz ve vakti geldiğinde elbette ona döneceğiz derler. Olur ki bir şey sizin hoşunuza gitmez de Allah onda birçok hayır takdir etmiş bulunur.
Özetle söylemek gerekirse hayır da şer de Allah'tandır. Ancak şerri isteyen insanın kendisidir. Dolayısıyla sonucundan da o sorumludur. Hayrı isteyen de yaratan da Allah'tır. Ama rahmeti sonsuz Rabbimiz sırf niyetinden dolayı kulunu mükafatlandırır. Burada kula düşen kusurları kendinden, güzellikleri Rabbinden bilmek, bir musibet geldiği zaman da sabretmektir. Rabbimiz bizleri hata ve günahlarını nefsinden bilen, hastalık ve musibetleri sabır ve tevekkülle karşılayan, bütün hayır ve güzellikleri de Allah'tan bilip ona şükreden kullarından eylesin. Amin.